Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Bugün A yüz bir'deyiz. yedi Temmuz iki bin yirmi iki Perşembe günü erken çekimini sizlerle birlikte yapacağız. Şöyle ürünleri sizlerle ön izlemesini yapalım ve devamında ürünlere geçelim istiyorum. Böyle saklama kapları var. İki farklı boyutlarda ve iki farklı renk seçeneğiyle. Şöyle renklerini öncelikle göstermek istiyorum. Büyük olan fiyatı kırk dokuz doksan beş, küçük olan fiyatı da yirmi dokuz doksan beş. Hemen büyük boyu da şöylece göstermiş olalım. Devamında şöyle sepet var. Bunu da gösterelim. İndirimde şu anda. Fiyatı da on dokuz doksan beşe düşmüş. Devam ettiğimizde Akdeniz markasının orta boylarda çaydanlığı var. Onu da şöylece gösterelim çelik olarak. Hemen fiyatını da sizlere göstermek istiyorum. Fiyatı da iki yüz yirmi beş liraya geliyor. Şöyle sıvı sabunluk var Kiwi markasının. Bunun fiyatı da doksan dokuz lira. Devamında Güralar Porselen'in, e, fincan takımı var. Fiyatı da iki yüz kırk dokuz doksan beş liraya geliyor. on iki parça. Pratik rondayı da göstermek istiyorum. Orta boylarda bir ürün, fiyatı da elli dokuz lira. Nehir'in kek kalıpları var. Hemen, e, ürünü sizlere göstermek istiyorum. Şöyle çıkarıp detaylı olarak bakalım. Bu şekilde fotoğraftakiyle hemen hemen aynı, birebir aynı hatta. Bu şekilde bir boyutu vardı. Şöyle farklı modelleri varsa göstereceğim. Bu şekilde taçın da ürünü var. Klasik bir ürün. Döküm kek kalıbı olarak geçiyor. Fiyatlar da yüz on dokuz lira. Böyle bir ürünü daha var. Devam edelim. Şöyle hemen ilerleyelim istiyorum. Kiwi markasının, e, el dikiş makinesi var. Böyle bir ürün daha var. Pratik el blender olarak geçiyor. Böyle bir ürün. Hemen şöyle bırakalım. Fiyatı da kırk beş liraya geliyor bu ürünün. Şöyle Kiwi'nin el dikiş makinesinin fiyatı da kırk dokuz doksan beş lira. Şöyle bir ürün var. Mikroskop olarak. Fiyatı da yüz kırk dokuz doksan beş, yüz elli gibi. Şöyle hemen Kiwi'nin böyle pompası var. Bu şekilde bir ürün. Göğüs pompasının fiyatını da hemen sizlere söyleyelim. iki yüz kırk dokuz liraya geliyor. Devam ettiğimizde çocuklar için havuz var. Balonlu olarak. Fiyatı da yüz yetmiş dokuz doksan beş liraya geliyor. Böyle bir uzatma kablosu var. Akım korumalı olarak geçiyor. Fiyatı da seksen dokuz lira. seksen dokuz doksan beş doksan gibi bir fiyatı var. Şöyle bir ürün daha var.
Hemen fiyatını sizlere belirteceğim. Fiyatı burada değil maalesef. Şöyle diğer ürünleri de gösterelim. Basküller de var. Fiyatlar genel olarak yüz yirmi dokuz yüz dokuz arası değişiyor. Bu şekilde indirimli olan ürünler de mevcut. Devam edelim. Şöyle bir ürün var. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde hemen bunun da fiyatına bakalım. Bu ürünün fiyatı da yüz elli dokuz civarı bir fiyatta. Hemen e, diğer kablolu ürünün fiyatını verelim. Şöyle akım korumalı olarak geçiyor. Fiyatı yüz elli dokuz doksan beşe geliyor bu ürünün. Devam ediyoruz. Şöyle ilerleyelim. Balık tavaları var. Şöyle. Fiyatını da sizlere belirtelim. seksen dokuz doksan beşe geliyor. Diğer farklı ürünler de var. Has Cevher'in şöyle bir tavası var. yirmi altı santim genişliğinde. Hemen fiyatlara bakalım şöyle genel olarak yetmiş dokuz liraya geliyor bu tavanın fiyatı da. Bu şekilde Emaye'nin ürünleri de var. Böyle bir derin e, tava var. Wok markasının, hemen bunda fiyatını söyleyelim. doksan dokuz doksan beş yüz lira gibi bir fiyatta üçlü tavalar var. Şöyle Papilla markasının boy boy. Bunu da fiyatını göstermiş olalım. yüz kırk dokuz gibi bir fiyatı var. Devam ediyorum. Diğer tavaları göstermek istiyorum. Farklı renk seçenekleriyle olan ürünler var. Wok'un yüz lira gibi fiyatı vardı. Şöyle krep tavaları ve küçük boylarda sahanlar var. Hemen Has Cevher'in e, krep tavasını göstermek istiyorum sizlere. Hemen fiyatlara da bakalım. Şöyle kırk dokuz doksan beş lira gibi bir fiyatı var. Böyle küçük boylardaki midi ürünlerin fiyatları da altmış beşe geliyor. Hemen şöyle sahan da var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Bunlar Nero markasının midi boydaki ürünleri. Şöyle granit döküm tavalar var. Taç'ın yirmi altı santim genişliğinde, fiyatlar iki yüz iki yüz yetmiş dokuz e, olarak değişiyor. Tencerenin fiyatı da bu şekilde iki yüz yetmiş dokuza geliyor. Devam ediyoruz. Şöyle Emaye'nin granit tenceresi de var. E, fiyatlar yüz lira. İlerliyoruz. Şöyle bir takım çantası var. Bunu da sizlere gösterelim. Büyük boylarda, ebatı küçük değil. Fiyatı da altmış dokuz doksan beş yetmiş gibi bir fiyatta. İlerliyoruz. Şöyle Has Cevher'in diğer ürünlerine de geçelim. Granit olarak yirmi altı santim genişliğinde, fiyatı da indirimde. Şöyle bu ürünü de göstereyim. Bu da yirmi dört santim derin bir tencere. Fiyatı da yüz otuz dokuza geliyor. İlerliyoruz. Ütü masaları var. Hemen fiyatına da bakalım. Bu ütü masasının fiyatı iki yüz liraya geliyor. Şöyle genel fiyatları da inceleyelim.
Askılıklarda mevcut. Merdivende üç yüz lira gibi bir fiyatta bu ürünün fiyatı da böyle. Fiyatları da tekrardan inceliyoruz. Şöyle dediğim gibi ütünün fiyatı iki yüz. Yoğurt tencereleri var, yüz liraya geliyor. Emaye'nin ürünlerinden biri. Farklı modellerde de ürün seçenekleri var. Desen olarak hemen şöyle gösterelim. Böyle kapaklı bir ürün. Devam ediyoruz. Şöyle kızartma tavaları var yine Emaye'nin. Bunların fiyatları biraz daha yüksek oluyor. seksen dokuz, seksen beş pardon bir fiyatı var Emaye'nin. Devam edelim. Bunlarda da farklı desenlerde ürün seçeneği var. Böyle bir e, ayna var. Bunda fiyatı indirimde şu anda yirmi gibi bir fiyatta. Devam ediyoruz. Böyle yine havuzlar var. Şöyle saklama kaplarını gösterelim. Bunların fiyatlarına da bakalım. on dört doksan beşe gelen e, fiyatlarda, bunlar da uygun fiyatlarda bir doksan beşe iki kırk beşe olan ürünler var. iki doksan beşe kaseler vesaire. Bunların fiyatları bu şekilde. Şöyle pikniklik ürünler. Farklı ürünleri de size göstermek istiyorum. Kayık tabakları da var. Hemen biraz orta boylarda bu şekilde farklı renk seçenekleri bu ürünlerde de var. Yağdanlık var. Bunlarda da farklı renk seçeneği var. Hemen şöyle gösterelim. Fiyatlar da yedi doksan beşe geliyor. Tekli olarak kullanabileceğiniz saklama kapları da var. Fiyatlar beş doksan beş lira. Şöyle üçlü olarak ürünler de var on iki doksan beşe. Devam edelim. Benekli kaseler var. Küçük boylardakiler on sekiz elliye geliyor. Büyük boydakiler de yirmi dört doksan beş lira. Farklı renk seçenekleri bu ürünlerde de var. üç farklı renk seçeneği mevcut. Şöyle göstereyim küçük boydakinde. Fiyatını da belirtmiştik on sekiz elli. Devam edelim istiyorum. Şöyle ilerleyelim. Rock'un bıçakları var. Öncesinde şöyle düzenleyiciyi göstereyim. Bunun da fiyatı on dokuz doksan beşe geliyor. Bunlarda da farklı renk seçenekleri mevcut. Şöyle bir sürahi var. Bunun da fiyatı on dokuz doksan beş. Yağdanlıkların fiyatlarını vermiştik. Şöyle meyveli pipetli şişeler var. Bunların fiyatları da dokuz doksan beş. Hamur dağıtıcısı var. elli dokuz doksan beş liraya. Limonluklar var. Fiyatlar on dokuz doksan beş lira. Şöyle göstereyim şeffaf olarak. Böyle e, fırın tutturacağı var. Bu şekilde.
Farklı renk seçenekleri bu ürünlerde de mevcut. Fiyatlar on dört doksan beş lira. Devam edelim. Böyle telefon tutturacı ve plaj mandalları var iki buçuk liraya. Böyle bir elek var. Hemen şöyle gösterelim. Bunlarda da farklı renk seçenekleri var. Fiyatlar on dört doksan beş lira. Meyve bıçağı var. Şöyle Rokun. Bunların fiyatlarını da sizlere gösterelim. Şöyle on altı doksan beş lira indirimde şu anda ikili olan ürünler de var. sekiz kırk beşe tekli olarak da var. Böyle. Devam ettiğimizde böyle e, tekli ürünler de var. Silikon servis ürünleri on iki elli liraya geliyor. Şunu da göstereyim üçlü olarak. Fırçasından çırpıcısına kadar yirmi yedi liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Eleklere geçelim. Şöyle sekiz doksan beşe olan ürünler var. Eleklerde farklı renkler var. Hemen şöyle bir ürünü de göstermek istiyorum, süzgeci. Şu şekilde. Bunda fiyatı on iki doksan beşe geliyor. Bunlarda da renk seçenekleri fazlasıyla var. Hemen şöyle bir ürün daha var. Bunu da gösteriyorum. Fiyatlar aynı. Meyve kaseleri var. on dokuz doksan beş liraya ilerliyoruz. Hemen şöyle telefon tutturacağın farklı renklerini de gösterelim. iki buçuk liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Devam edelim. Sonrasında kahve bardakları var. Şöyle farklı desenlerde de ürün seçenekleri mevcut. Hemen fiyatını da söyleyelim sizlere. beş liraya geliyor. dört doksan beş lira gibi bir fiyatı var. İlerliyoruz. Kesme tahtaları var. Mermer desenli olarak fiyatlar on iki elli. Meyve desenli olarak da var. Fiyatlar on dokuz doksan beş lira. Şöyle bir ürün daha var kesme tahtasında. Öncesinde şöyle hemen e, sarımsak e, rendesinde gösterelim. Hazneli olarak dokuz doksan beş lira. Şu desende bir e, kesme tahtası var. Bunun da fiyatı aynı şekilde on dokuz doksan beş liraya geliyor. A yüz birdeki güncel ürünleri sizlerle birlikte detaylı olarak inceledik. yedi Temmuz iki bin yirmi iki Perşembe günü ürünleri bu şekildeydi. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.